Evrende en büyük ziyan, sorgulama yeteneğini yitirmiş bir beyindir. Kendinizi, kendinizle zaman geçirmeyi yalnızlık sanmayacağınız şekilde yetiştirin. Akıllı insanlar, aptal insanlar tarafından deli zannedilirler. At gözlüğü takmış, sabit fikirli insanlardan uzak durmak bazen en büyük kafa rahatlığıdır. Düşün, kim üzebilir seni senden başka? Kim doldurabilir içindeki boşluğu sen istemezsen? Kim mutlu edebilir seni sen hazır değilsen? Kim yıkar, yıpratır sen izin vermezsen? Kim sever seni sen kendini sevmezsen? Her şey sende başlar, sende biter. Zenginlik, kimsenin senden alamayacağı değerlerin toplamıdır. Senin bilgindir, ahlakındır, özgüvenin, terbiyen, letafetin, tebessümündür. Doğru yol seçtiklerimiz değil, bazen de vazgeçtiklerimizdir. Bir insan değişmeye başlamışsa ya hayattan iyi bir ders almıştır ya da çok acı çekmiştir. Dünyada kesin olan tek şey geçmiştir. Fakat üzerinde çalışmak zorunda olduğumuz her şey gelecektir. Huzur ve mutluluk için 4 önemli madde. Kalbinden nefreti at, kafandan endişeleri at, hayatını sadeleştir, beklentilerini azalt.